Bir Rocket League videosundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rocket League rekabetçideyiz ve maçımız başlıyor. Evet arkadaşlar, daha fazla Rocket League gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hızlı başlıyoruz maça. Asistimde gol geldi. Skor 1-0. Evet, güzel bir başlangıç oldu bizim adımıza. Orada yeni araba modeli yaptım. Güzel mi kötü mü olmuş yorumlarda yazmanızı beklerim. Şimdi benden bir orta. Orada çok net pozisyon. Aa, gol olması lazım ve gol. 2-0 oldu. 30 saniyede 2 gol attık. Maça hızlı başladık. Evet, orada burun buruna ve önünde kalmıştı çok. Çok iyi bir pozisyondu fakat değerlendiremedi. Oo, defansta tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. O da topu atladı. Sıkıntılı. Sıkıntılı. Yedik. 54 saniyede 3 gol oldu maç. Çok hızlı başladı. İki takım adına da iyi yükseldi vurdu ya. Evet, devam ediyoruz. Hiç bozmamamız lazım. Ve gol. İşte bu kadar. Güzel vurdu. Topa da kimse çıkmayınca onlardan rakip de skor 3-1'e gelmiş oldu. Bu topa da çıkmadılar. Aa, direğe vurdum. Ya çok altına girdim topun. Evet, rakipte bir kişi maçı terk etti. O yüzden 3'e 2'ye döndü maç. En azından bunun vuruşunu kestim. Şu an kendim vuramasam da.
Vuramadım. Ve orta gibi aslında çok güzeldi de vuramadı kimse bizden ve top bizim kalemize kadar sekti. Sıkıntılı bir vuruş. Çok sakat. İyi çevirdik. Şimdi ortaya geç. Konuşamadım. Ortaya çıktan konuşamıyorum. Sorgulamayın. Top iki defa ortaya açıldı fakat bizde vurabilen yok. Tekrar ortaya. Orada ne oldu ya öyle? Aa, aşırtamadım. Boşta kaldı ve gol. Ve gol, bize asist yazıldı. Hat-trick yaptı Byaku Aizen. Takımımızda güzel çıktı, vurdu. Skor 4-1'e geldi. Rekabetçide 3'e 2. Kişi sayısı olarak da skor olarak da avantajlıyız. Ve ah ah ah, olmadı, istediğim gibi yapamadım. Tehlikeli sekti. Güzel. Güzel, onu da patlattı bizimki. Ve ah be. Hayır, çok güzel vurdu. Kendi sahasından attı. Kalede boş kalınca bizim o pozisyonda boşta kalan topa güzel vurdu. Şimdi onların kalesi bomboş bu pozisyonda ve önce ulaşsaydık ve topu onların tarafına doğru atabilseydik çok avantajlı. Oh. Ah. Kimse yok onlardan. Boşta kalan top. Ne yapıyorsunuz? Alıp gitmesi lazım. Güzel. Orta gelirse. Güzel. Çok güzel attı. Açısı dardı ama attı. Byaku Aizen'in 4. golü. 2 tane asistim var benim de bu maçta. Evet arkadaşlar, maça 5-2 devam ediyoruz. Çok güzel bir başlangıç oldu bu videoya. Daha fazla Rocket League ve bu tarz videoların devamı gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve gol olur o. Gol. Asist oldu bana da. Üçüncü asistimizi yaptık bu oyundaki. Oyun kurucudan da puan kazandık dolayısıyla. Çok iyiyiz takım olarak ve rakip tek kişi kaldı şu an. Çıkacak mı maçtan yoksa pes etmeyecek mi? Ve evet. Teslim oluyor rakip. Ve ilk maçımızı kazanıyoruz. Evet, altın 2'ye çıktık. Evet arkadaşlar, günün ikinci ve son maçı başlıyor. Bugün videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden ikinci maç son maç. Ve maça başlıyoruz. Ve sıkıntılı bir vuruş, tehlikeli bir vuruş geldi rakip de orada. İki kişi aynı anda vurdu. Güzel çevirdik orada. Oo, iyiydi. Çok güzel vuruştu. Bir kontra atak buldu rakip. Ve çok güzel kesti. Ve orada kale ağzında çok net bir kurtarış. Destansı aldı zaten. Destansı kurtarış geldi orada. Hayır ya, çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Evet, orada bir şekilde topa dokunmayı başardım. Dokunamasaydım gol yiyebilirdik. Top havalandı. Orada rakip daha önce ve boşta kaldı top ama kontra atak buldular. Çok sıkıntılı. Gol mü? Gol olur mu? Ve maçtaki ilk golü atıyoruz. Uzaktan gelen bir gol. Uzak gol aldı. Ve skor 1-0. Bizim takımın oyuncusu daha önce davrandı topa, daha erken dokundu fakat orada yine ortaya çevirdim ama kimse yok. Kale bomboş bizim. Kritik bir müdahale.
Evet, top sekti orada. Öyle sekmemesi lazım ama. Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli bir pozisyondu. Şimdi kontratak fırsatı. Değerlendirebilecek miyiz? Orada ortayı açmadı. Açsa. Buna dokunsa bari dedik ve dokundu. 3 kişi havada çarpıştık. Her top boşa atlamayın ama ya. Hayır. Hayır ya. Oo, çok kritik müdahale. Sen niye o tarafa vuruyorsun? Sen neden? Hayır. Ya, resmen asist yaptınız ya. Nasıl ya? Bizim kaleye doğru vura vura. Şu pas asist yani. Böyle pas mı olur ya? Maça sıfırdan başlamak zorunda kaldık şimdi. Hadi bakalım, bu topa ilk bizimkiler çıkması lazım ve evet. Keşke topun peşinden koşsalar. Ve gol gelmedi. İsabetli vuramadı arkadaş. Ah! Ah! Ve hayır, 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 hayır. Çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı. Evet. Evet. İşte bu. Çok güzel gol. Burada topu indirdim ve indirmedim aslında. Kontrol ettim gibi ve yanıyla vurdu. Gol oldu. Asist yazıldı bize de doğal olarak. Ah be, neredeyse dokunuyordum. Az kalmış. Az kalsın dokunuyordum. Hayır. Çok kritik. Arkamdan vurmazsanız sevinirim. Bak hala vuruyorlar ya. Oo, oo, çok kritik. Çok sakat bir pozisyondu. Çok sıkıntılı. Böyle pozisyonlar vermememiz lazım. Böyle pozisyonlar bulmamız lazım esas. Vurun ona. Hayır. Nasıl? Abi atmanız lazımdı onu ya. Bunu atsak 3-1'e gelecekti maç. Adam beni ittirdi, kalenin içine soktu ya. Oradan sektiriyor, indiriyor, vuruyor, bir şey yapıyorlar. Atıyorlar yani. Benim takım arkadaşım niye beni kalenin içine vuruyor ben anlamıyorum ya. Bunu atsak 3-1'e gelecektim.
Rocket Boy Unku Varier.
Onu da görmüyor.
Bir de uyduruyor.
Güzel vurdu. İsabetli de gitti ve yani bir zahmet atsınlar yani onu. Çok iyi sekti ya. Diğer ikisi zaten orada boşa uçtular. O da kalenin içine girince artık buna topa üflemek kaldı. Onu da yapamasaydı. Oo, çok kötü sekti. Evet, iyi müdahale. Ve o kendi kalesine doğru vurdu ya. Ama güzel sekti top. Hayır, hayır, hayır. Top bizim kaleye gidiyor. Hayır. Hayır ya. Ya gol atıp da anında niye yiyoruz biz ya? Neredeyse dokunuyormuş bu da ya. Ah be, daha kontrollü çıksa o top onundu. Hayır. Yemeyin burada. Orada yeseydik çok saçma sapan yerdeymiş olacaktık. Ve gol mü olur? Gol olur mu? Oldu. Oldu. Ve uzatmanın 5. saniyesinde gelen golle günün ikinci ve son maçını da kazanıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum videoyu. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Ve bugünkü ikinci maçımızı da kazanıyoruz ve yolumuza galibiyetle devam ediyoruz arkadaşlar. Ve altın 1 küme 3'e çıkıyoruz. Daha fazla Rocket League için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.